Peki bunu diğer fazlar için düşünecek olursak UL1 eksi UL2 vektörü bu şekilde, UL2'yi ters çevirdik. UL2 UL3 gerilimi bu şekilde, UL3 ters çevirdik. UL3 UL1 gerilimi UL1'i ters çevirdik. UL1 UL3 gerilimi UL3 tersi zaten az önce çevirmiştik. UL2 UL1 geriliminin vektörü bu şekilde ve UL3 UL2 geriliminin vektörü de bu şekilde. Bu vektör gösterimi buradan sinüs grafiğinin çıkarılması belki sizin daha kolayınıza gelir. Arkadaşlar bu videoda sizlere 3 fazlı sistemlerde fazlar arasında gerilim ölçerken vektör olarak referans noktasının nasıl belirleneceğini, buna göre nasıl ölçüm yapılacağını, bunun sinüs grafiğinin nasıl çıkarılacağını, referans noktasının ne anlama geldiğini ve referans noktasına göre gerilim ölçümüyle grafiğinin çıkarılmasıyla ilgili bir takım bilgiler verdim. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.